Ücretsiz eğitimime kaydolun. Bugün size özel bir davetim var. Tamamen ücretsiz canlı dersimize katılın. Eğer internet üzerinde para kazanma, iş dünyası, girişimcilik veya kişisel gelişim gibi konular aradıysanız muhtemelen bu tür bir reklam ile karşılaştınız. Bu tür reklamlar o kadar yaygın ki sanki bir yerden kopyalanmış gibi. İlk başta masum görünülebilir. Ancak işin derinlerine indiğinizde bu insanların milyonlarca lira kazandığını fark ediyorsunuz. Daha da kötü olanı birçoklarının adeta bir tarikat benzeri takipçi kitlesine sahip olması. Hepsi birer dolandırıcı mı? Evet ya da hayır. Bu cevaplar genelde evet gibi geliyor. Sonunda fark ediyorsunuz ki aslında size bir şey öğretmeye çalışmıyorlar. Esas amaçları sizi ürünlerine bağımlı hale getirmek. Yeni çıkardıkları ürüne, ardından gelen bir sonraki ürüne ve her geçen gün daha fazla para harcamanızı sağlıyorlar. Böylece onlar milyonlar kazanırken siz fakirleşiyor ya da daha fazla borca giriyorsunuz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Biraz da onu konuşalım. Konu herhangi bir şey olabilir ama tercihen bir trend olması iyi olur. Örneğin Bitcoin ya da dropshipping hakkında konuşalım. Dropshipping'in güzel yanı herhangi bir birikime gerek olmamasıdır. Ya da Amazon FBA, danışmanlık. Ne hakkında konuştuğunuz gerçekten önemli değil. Ama tercihen zenginlik, sağlık veya ilişkilerle ilişkili bir şey olması gerekiyor. İnsanların güvensizliklerine ve hayallerine gerçekten dokunabileceğiniz bir şey. Bu işte en önemli nokta bu. Eğer konuyla ilgili hiçbir bilginiz yoksa bile sorun değil. Bir uzman işe alabilir, kendinize bir metin hazırlatabilir ve bu metni bir kamera karşısında okuyabilirsiniz. Amazon konusunda hiçbir şey bilmeseniz bile biraz genel bilgi edinip kitaplardan ya da Google'dan bulabileceğiniz bilgileri paylaşabilirsiniz. Kursun içeriği de önemli değil, önemli olan pazarlamasıdır. Bu nokta küçük internet gurularını büyük paralar kazananlardan ayırır. Görüyorsunuz, bu sektörde her şey pazarlama ile ilgilidir. Eğer kursunuzu doğru şekilde pazarlayamazsanız hak ettiğiniz kadar kazanamazsınız. YouTube, Facebook, Instagram gibi platformlarda reklam vermeye başlayın. Özellikle genç ve hassas bir durumda olan insanlara ulaşabileceğiniz her yere reklam verin. Böylece sattığınız her neyse ona inanmalarını sağlayabilirsiniz. Bu reklamın amacı onları etkilemek, duygularına dokunun. Kendilerini sizin kazandığınız 6 haneli gelirleri kazanabileceklerini hissettirin. Başarı hikayeleri ekleyin. Onları harekete geçirmeye teşvik edin. Sonrasında ne olur? Yakaladınız. Bu noktadan sonra onları bir webinara, ücretsiz bir canlı etkinliğe ya da ücretsiz kitabınıza yönlendirirsiniz. Ne olursa olsun bu süreci biraz uzun tutun. Webinar durumunda 1-2 saatlik bir uzunluk idealdir. Bu şekilde sizinle daha fazla zaman geçirirler, size olan güvenleri artar ve daha yüksek fiyatlı kurslarınızı satın alma olasılıkları yükselir. Ayrıca dikkatlerinin tamamen size odaklanmış olduğundan emin olun. Peki ama anlatacak bir bilgim yok, bu insanlara ne öğreteceğim diye düşünüyor olabilirsiniz. Amaç onlara bir şey öğretmek değil. Web seminerlerinin amacı onlara daha fazla soru sordurmak ve asıl amaç olan kurslarınızı satın almalarını sağlamaktır. Onlara arka plan hikayenizi anlatmak istiyorsunuz. Açıklı bir hikaye.
Onlara tıpkı onlar gibi olduğunuzu, fakir olduğunuzu ve sizde özel bir şey olmadığını söyleyin. Buradaki amaç onların şu anki durumundaki gibi hissetmenizi sağlamak. Eğer YouTube reklamlarınızı doğru yapmışsanız muhtemelen bu insanların en hassas olanlarını çekmişsinizdir. Maddi açıdan sıkıntıda olan, gerçekten para kazanmak isteyen ya da kursun onları bir yerlere taşıyacağına inanan genç ve saf kişiler hedef kitlenizdir. Onların zihniyetini değiştirmek de önemli. Onlara paranın bol olduğunu, tükenmeyeceğini söyleyin. Böylece kursunuzun fiyatı açıklandığında çok pahalı ihtirazını kafalardan kaldırmış olursunuz. Ama onlara çalışmaları gerektiğini de söyleyin. Sorumluluk almaları gerektiğini belirtin. Ancak başarısız olduklarında sizi suçlamamaları için onlara şunu da belirtin. Zengin olmanın kolay olduğunu söyleyen herkes size bir şey satmaya çalışıyordur ve yalan söylüyordur. Çünkü zengin olmak kolay değildir. Şimdi asıl satış aşamasına geçin. Önceki öğrencilerinizin başarı hikayelerini gösterin. Her şeyin kolay göründüğünden emin olun. Son olarak onların rasyonel taraflarını devre dışı bırakmak için kampanya yaratın. Bu ek bonusları almak istiyorsanız hemen şimdi katılmalısınız. Bugün katılmazsanız bu fırsatı kaçıracaksınız. Bu bonuslar sınırlı süre için geçerli ve sadece bugün webinarda olan kişiler için mevcut. Artık arkanıza yaslanıp tatlı mı tatlı kazancınızın akışını izleyebilirsiniz. Maddi özgürlük. Dediğimde aklınıza ne geliyor? Doğru tahmin ettiniz. Bir plaj. Orada oturuyorsunuz. Bir hamakta sallanıyorsunuz. Elinizde bir içecek. Ama neden burada duralım ki? Gerçekten sadece kurs satacağımızı mı düşündünüz? Hatırlayın. Asıl amacımız onları ürünlerimize bağlı hale getirmek. Bir basamak oluşturmak. Kurs sadece ilk adım. Bir sonraki adım onlara aylık 300 lira ek bir program satmak. Ardından 500 liralık canlı etkinlikler ve daha büyük, daha iyi bir kurs. Belki 20 bin lira. Bu noktada artık sizinle birlikte çalışan bir orduya sahipsiniz. Bu insanlar sizi adeta taparcasına izliyor. İnsanlar bu sadece bir kurs, sadece 10.000 TL diye düşünüyorlar. Ama gerçek şu ki birçok insanın o kadar zamanı yok ve bu yüzden şov devam ediyor. Canlı etkinliklerinizle onlara kendilerini özel hissettirin. Onlara kendilerini sanki seçilmiş kişi gibi hissettirin. Gerçekten bir şey başardıklarını düşündürün. Gerekirse hepsinin takım elbise giymesini söyleyin. Onlara iyi iş çıkardıklarını ve başarılı olacaklarını söyleyin. Ama gerçekleri onlara söylemiyoruz değil mi? Sonuçta biz bir altına hücum sırasında kürek satanlarız. Onlara neden bu kadar zengin olduğumuzu ve onların yaşamak istediği hayatı yaşadığımızı söylemiyoruz. Çünkü onlara bir hayal sattık. Kurslarımızı sattık. Kurslarımız onları bu noktaya getiremeyecek. Ama biz zaten kurslarımızı satarak bu kadar zengin olduk. Ama şunu düşünüyorsunuz, bu kadar insan nasıl olup da hiçbir şey söylemedi? İşte mesele bu. Onlara kendi eylemlerinden sorumlu olduklarını söyledik. Bu yüzden her kursu satın aldıklarında ve başarısız olduklarında bunu tamamen kendi hataları olarak düşünüyorlar. Herkes işini bırakmış gibi görünüyor ve çoğu insan utandığı için kimseye bir şey söyleyemiyor. Ama günün sonunda ne önemi var? Milyonlarınızı kazandınız değil mi? Arkanıza yaslanın, tadını çıkarın. Kurslarınız zaten kendini satıyor.
Şimdi biraz bunun hakkında tartışalım. Şunu söylemeliyim. Online kurslara karşı bir şeyim yok. Online kursların yararlı olduğunu düşünüyorum. Hatta şu anda izlediğim videoyu düzenlemeyi bana öğrettiler. Pazarlama, kişisel finans gibi konularda bana çok şey öğrettiler. Bahsettiğim türdeki kurslar binlerce dolar değerinde değil. Çoğunu Udemy'de buldum ve 10 dolar civarındaydılar. Toplamda belki 300 dolar harcamışımdır tüm kurslara. Bunlar size bir hayal satmaya çalışmıyor. Size hızlıca zengin olacaksınız demiyorlar. Sorun bu internet gurularının çoğunun tüm bu ahlaki tartışmalar bir yana online eğitim kalitesini düşürmesidir. Bir dahaki sefere bu tür bir guru ya da binlerce dolarlık bir kurs satan birine rastlarsanız kursun gerçekten o paraya değer olup olmadığını sorgulayın. Çünkü büyük ihtimalle bu bilgiyi bir kitaptan ya da YouTube'dan arayıp bulabilirsiniz. Zaten bu bilgiyi oradan almış olmaları da muhtemel. Her zaman dikkat etmeniz gereken şey şu. Size söyledikleri yöntem onların gerçekten zengin olma yöntemi mi? Çoğu durumda online kurs satan bu kişilerin kendi başarılı hikayeleri sadece bu kurslardan geliyor. Eğer bir sahte guru ile karşı karşıya olduğunuzu ya da onların ürünlerine kandığınızı fark ederseniz hemen kaçın. Gerçekten buna değmez. Çünkü çoğu sizi sadece ürünlerine bağımlı hale getirmeye çalışıyor. Onlar için sadece bir sayıdan ibaretsiniz. Nihayetinde onların banka hesabındaki bir sayıdan başka hiçbir şey değilsiniz. Gelecekte bu tür online guruları daha fazla göreceksiniz. Şahsen çoğunun uzun süre dayanacağını sanmıyorum. Çoğunun etik olmayan davranışları nedeniyle ifşa edileceğini ya da bir tür düzenleme geleceğini düşünüyorum. Ama kendi iyiliğiniz için baştan bu işlere bulaşmayın. Videonun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer izlediklerinizi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Bu kanalım ve yaptığım şeyler için çok çok önemli. Daha fazla içerik görmek istiyorsanız abone olun ve önceki videolarıma göz atın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.